Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Evet, iki Aralık Perşembe gününü yorumlamak üzere karşınızdayım yeniden. Çok da vakit kaybetmeden hemen kamerayı döndürüp size haritayı göstermek istiyorum. Hadi gelin bakalım gökyüzünde neler varmış bugün. Evet, şimdi e, öncelikle sabah saatlerinde güneş doğarken ay on derece e, Akrep Burcu'nda olacak ve balzamik fazda ay oluyor bu arada. Birazdan anlatıyor olacağım detayını. Sabah uyandık, uyandığımız zaman Satürn'ün bir karesi olacak. İlerleyen saatlerde ama çok da da e, öğlen gibi değil, yine sabah saatlerinde Uranüs'te karşıtlığı söz konusu olacak. Akşama kadar bu gergin enerji devam ediyor olacak sevgili dostlar ve akşam saatlerinde ay iyice ilerledikten sonra aslında Neptün'le güzel bir açı kurmuş olacak. Şimdi tabii unutmadan şunu da söyleyeyim. Gün boyunca Neptün hala duran pozisyonda, S pozisyonda olacak ama akşam saatlerinde artık ileriye doğru dönecek ve normal seyrine başlayacak. E, Ayla güzel olumlu açısı olacak dediğim gibi de geç saatlerde, saat on bir on iki civarında gece. E, fakat e, gecenin daha ilerleyen saatinde Ay aslında Mars'la kavuşacak. Şimdi bütün bunlar ne anlama geliyor? Ee, size tek tek anlatayım. Kamerayı tekrar kendime doğru çevireyim öncelikle tabii ki. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, güne e, Satürn karesiyle başlıyoruz ve Ay Akrep Burcu'nda balzamik fazda. Öncelikle e, bundan bahsedeyim. Şimdi balzamik fazda olduğunda Ay çürüme evresinde aslında. Yani burada aslında e, burada aslında şunu söylemek mümkün. Dolunay civarında, yani en son e, dolunay dediğim e, algol tutulması, aslında bununla beraber başlayan, e, ortaya çıkan olaylarda artık böyle çürümeye doğru bir ilerleme söz konusu. Ay balzamik fazla tabii çok e, krizli bir fazdır aslında, çünkü e, ölümle ilişkilendirilir, bitişlerle ilişkilendirilir. Artık böyle e, hani e, ağaçtaki top şeyleri düşünün, hani yaprakları düşünün, artık o yapraklar yerlere dökülmüş ve artık orada çürümeye başlamış ve toprakla karışmaya başlamış. Öyle bir fazdır aslında. Şimdi e, son birkaç haftadır yaşadığımız özellikle finansal anlam, alanda e, sorunlar, işte döviz vesaire, E, o krizler aslında artık çürüme fazına e, geçmiş oluyor. E, buradaki ay konumuyla beraber. E, yine tabii Akrep Burcu'nda ay ve e, Akrep yine finansla alakalı ve krizlerle de alakalı. Dolayısıyla burada tabii e, önemli gündemin olabileceğini düşünüyorum. E, yarın özellikle sabah saatlerinde böyle e, Uranüs'ün de o karşıtlığıyla beraber e, şaşırtıcı bir haberle uyanacağız gibi geliyor bana. Bakalım, gözlemleyelim. Ee, şimdi Satürn'ün karesi burada önemli çünkü çok e, baskılayıcı bir açıdır arkadaşlar. Duygusal olarak, ruhsal olarak e, baskılanmış hissedeceğiz e, ve e, yalnız hissedeceğiz aslında. Böyle yalnızlık açısı da söylenebilir. Hemen ardından da o Uranüs'ten e, karşıtlık açısı açıkçası burada e, şaşırtıcı bir takım gelişmeleri gösteriyor olabilir. E, nasıl desem, şöyle çok stabil olmayan bir ruh halini anlatıyor aslında. E, planladığımız aslında e, kafamızdaki belki bir takım planlar vardır. Onlar işte hiç düşündüğümüz gibi gitmeyebilir. E, düzenli ve planlı olmak zor olacaktır yarın. Çünkü çok dürtüsel davranacağız arkadaşlar. Biraz böyle öfke dolu bir gün de bekliyor bizi gibi gözüküyor. Bugün bayağı bir olumsuz şeyler söylüyorum size. Çünkü gerçekten bugün sadece işte akşam saatlerinde bir öyle ufak bir güzel bir açı var. Ama çoğunlukta <clears throat> zorlayıcı etkiler var arkadaşlar. Dolayısıyla zor, e, yalnız hissettiğimiz, e, baskı altında hissettiğimiz, e, süreci yönetemediğimiz aslında e, istediğimiz gibi o planları yola koyamadığımız, öfke dolu aslında krizli bir gün bekliyor bize sevgili dostlar. Bunu söylemek zorundayım. Kötü haber vermeyi hiç hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şey yok. Böyle bir gün. Şimdi e, günün geneli bu şekilde arkadaşlar. E, akşam saatlerinde e, Ay Neptün'le e, güzel bir açı kuruyor. Bu arada gün içerisinde Neptün hala S konumda, yani duran pozisyonda. E, dünkü videomda da bahsettiğim gibi Neptün sularla, doğal afetlerle, deprem, depremlerle, hayal kırıklığıyla, e, illüzyonla, e, halüsinasyonlarla, uyuşturucularla, alkolle, Gibi gibi şeylerle bağlantılıdır Neptün. Aldanma, aldatılmayla da bağlantılıdır. E, duran pozisyondayken de oldukça tehlikelidir sevgili dostlar. Şimdi akşam saatlerine gelelim. Dediğim gibi günün hani e, tek olumlu açısı akşam saatlerinde olacak. Geç saatlerde yaklaşık e, gece on bir on ikiye doğru aslında olacak. Ay Neptün'le yüz yirmilik bir açı kuracak ve artık akşam saatlerinde Neptün ileriye doğru dönüyor. Hareketi dolayısıyla retrosu bitiyor, duran pozisyondan çıkıyor ve ileriye doğru hareket etmeye başlıyor. Orada Neptün'ün etkisi artık düzeliyor. Evet sevgili arkadaşlar, ruhsal açıdan bize çok iyi gelecek bu açı aslında. Ailemiz tarafından, sevdiğimiz tarafından e, seviliyor e, aslında hissedebiliriz burada, bu noktada. Biz de sevgimizi daha güzel bir şekilde ortaya koyabiliriz aslında. Bununla beraber ilahi sevgiyle alakalı, yani e, tam da o saatlerde ben e, ya her zaman e, dua etmek her zaman iyidir ama böyle göksel pozisyonda aslında bana sorarsanız şöyle gece yatmadan önce saat on iki civarlarında e, inancınıza göre, yani şey de olabilir, böyle meditasyon tarzında çalışmalar da yapılabilir veya gerçekten dua edebilirsiniz. E, yaratıcı ile e, o güçlü bağ hissedebilirsiniz. E, Yaradan'ın sevgisini e, yoğun olarak hissedebilirsiniz aslında. Tavsiye ederim arkadaşlar, böyle daha e, e, olumlu hissetmek için, daha e, var olan e, şeyler için şükretmek için aslında neden olmasın. Bu göksel pozisyon aslında kullanılabilir. E, bu şekilde kendinizi daha dengeli hissedebilirsiniz. E, Yaradan'ın sevgisini daha yoğun üzerinizde hissedebilirsiniz bu şekilde. E, bunu bence hepimiz e, kullanalım ve yapalım. Şimdi gecenin ilerleyen saatlerinde aslında sabaha karşı, yani Perşembeden Cuma'ya doğru artık e, maalesef çok zorlayıcı bir açı var. Gece artık e, geç saatlerde, sabaha karşı hatta diyebilirim, Ay Mars'la kavuşacak Akrep Burcu'nda.
Ee, ne yazık ki hani aslında e, öncelikle duygusal ve ruhsal olarak hani bizi çok gergin e, yapacak bir açı bu. E, öfke dolu, sinirli olabiliriz, kolayca patlayabiliriz. E, en yakındakilerimize bile. E, kazalara açık bir e, göksel pozisyon bu. Burada dikkat etmek lazım. Çeşitli e, böyle beklenmedik kazalar çünkü meydana gelebilir. Bu anlamda dikkatli olunmalı açıkçası. Özellikle e, dürtüsel e, davranmamak burada çok yerinde olacaktır. E, ve hani duygularımız çok e, değişken değişken olabilir. E, sağa sola böyle sarabiliriz, insanlara patlayabiliriz. Bunlara dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, şimdi Perşembe günü iki Aralık Perşembe gününü konuştuk. E, aşağı yukarı böyle bir gün. E, biraz zorlayıcı bir gün dediğim gibi. E, o yüzden birazcık böyle duygularımızı kontrol altında tutmamız gerekiyor. Ha, ne yapabilirsiniz? E, çok böyle e, klasik bir şey söyleyeyim size. Astrolojide e, balzamik fazda, ay balzamik fazdayken mesela çok güzel turşular kurulur sevgili dostlar. Mayalı yiyecekler yapılır. Harika olur lezzetleri. Başka neler yapılır? İşte yoğurt falan mesela mayalanır. Ee, ev temizlenir aslında. Balzamik fazla temizlik bir nevi falan. Temizlik fazı da denilebilir aslında balzamik faza. Ee, dolayısıyla evet, kısacası hani bu kadarlık yeter. Ee, video daha fazla uzamasın. Aşağı yukarı böyle bir gün bekliyor bizi. Ee, dikkat edersek birazcık da hani evet krizli bir gün belli ki zaten sabah bir şeye uyanacağız biz, şaşırtıcı haberlere uyanacağız belli. Ee, ama bir şekilde kontrol etmeye çalışalım. Dürtülerimizi, duygularımızı, dilimizi sağa sola saldırmayalım, sarmayalım. Özellikle bizi seven insanlara verdiğimiz tepkilere dikkat edelim, tamam mı? Ee, bir sonraki gün yeniden sizinle beraber olmayı diliyorum. Ee, bundan sonraki e, yorumlar biraz böyle keyifsiz olacak gibi gözüküyor. Şimdiden söyleyeyim ama yine de beraber olmaya devam.